Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz. Şimdi şöyle kalktık, bir kahvaltı falan yaptık. Dışarısı çok sıcak arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkmayacağım. İşlerim vardı. Ee, ama sonra yapacağım. Ben de dedim ki en azından yemeğimi yapayım. Evde serin arkadaşlar. Hani köy evleri gerçekten serin oluyor. Burada çok şanslıyız. Ee, bugün şöyle karnıyarık yapacağım arkadaşlar. Yanına pilav yapacağım. Sonra bir de cacık yapacağım. Bugünkü menümüz bu şekilde. Çoktandır e, şey yememiştim. Vallahi canım da çekti. Hıh. Bir an kıyma vardı, nereye koydum dedim. Şöyle kıymamı çıkarmıştım zaten. Sabah kahvaltı yaparken. O da erimiş. Yani hava gerçekten o kadar sıcak. Şimdi hemen e, yemeğimi hazırlayayım arkadaşlar. Sonra dışarı çıkacağım. Bugün dışarıda bu evin etrafında bazı e, çöpler falan vardı. Yanmayan, bu makineden çıkan taşlar falan vardı arkadaşlar. E, bir de makinenin bazı parçaları satılmıyormuş. Adam almamıştı. Onları falan böyle şey yapacağım. Bir el arabasına koyacağım. Çöpe götüreceğim. Yani evin etrafını şöyle bir tekrar temizleyeceğim. Öyle kendi kafama göre uğraşıyorum arkadaşlar. Ben bahçe işlerini seviyorum arkadaşlar. O yüzden bahçede uğraşmayı da seviyorum. Bir şeyler yapmayı seviyorum. Bakalım bugün de kendimize göre bir işler buluruz. Hadi yemeğimizi yapalım. Efendim? Tamam annem, telefonu bırak öyle git. Anneannenin odasına bırak telefonu. Anneannenin odaya bırak. Evet anne. Açılır annem, kilitli değil o kapı. Evet, oraya bırak, sonra kapıyı çek. İçerisine gitmesin. Aferin anneciğim. Güneşte durma, tamam mı? Çok sıcak. Yaramazlık da yapma, tamam mı anneciğim? Efendim? Güneş var zaten anne. Yaramazlık yapmak yok. İnşallah. Efendim? Tamam koş git, öyle orada bekleme güneşte.
Ne oldu? He? Yok. Onlar <laughs> Yalan ya. Kim ne yapıyor? Allah Allah. Vallahi çarptı. <laughs> Yengemler ne yapıyor? Dolma mı? Babaannem de mi orada? Pancar mı sarı yere? He. <laughs> Detaylı bakmadım. Nerede? Ki. Niye söylemedin? Hı?
Annem dolaptan salçayı getirir misin bana? Salça.
Salça.
Evet annem, şişede kırmızı.
Nerede?
Dolabı aç, kapağında.
Tamam. Bu.
Aferin annem o.
Ha, ben bilmiyorum.
Sen artık biliyorsun bak. Aferin benim oğluma. Bırak annem oraya. Elim pis benim. Teşekkür ederim.
Oh, onun elin tanıdı.
Elim mi kaldı bebeğim?
Evet, çok büyük.
Benim oğlum artık her şeyi öğrendi. Diğer ilk bir tane daha yapsam mıydım ya? Evet, buna da yumurta kırıyoruz. Yine. O kalan kıymaya yumurta kırmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Kapatayım ağzını şimdilik de. Şöyle Şöyle yemeğimiz hazır arkadaşlar. Pilavım da oldu. Pilavımı hemen şöyle sardım. Bu da demlensin. Onu buraya koydum. Bunu da fırına atayım. Sonra yemeklerimiz hazır. Şöyle de bir meyve tabağı hazırladım arkadaşlar. Yemekler pişerken Yaman'a yedireyim. Kendim de yiyeyim. Yemek piştikten sonra bakalım, eğer işleri bitmezse yengemlere gideceğim. Onların da sarma sarıyorlarmış. Gerçi bir dolabını sileceğim dedim. O da haber verin ben silersin dedi. O yüzden silemedim. Kaçtır söyledim, bir türlü çekip e, silemedim, çekemedim de. O yüzden hani yalan olmasın. Yengemden haber bekliyorum. Bakalım o haber versin, sonra sileceğim. Evet arkadaşlar, şöyle eve geldim. Ee, yengemin dolaplarını falan sildim. Camlarını sildim. Ee, yengem de yemek yaptı sağ olsun. Yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Şimdi geldim, Yaman'ı uyutacağım. Ee, çok yoruldum. <laughs> Çok da böyle çekmek istemedim aslında arkadaşlar. Hani zaten ben iş yaparken yanımda biri olsun istemem ama e, bugün amcam da oradaydı, babaannem oradaydı, yengem oradaydı. Pek böyle şey e, çekemedim de. Hem e, çekmek de istemedim. Hani bir başkasının evini şey yapmak istemedim. Aslında izin verirdi ama ben birazcık amcamdan e, çekiniyorum. <laughs> Çok seviyorum ama birazcık çekiniyorum arkadaşlar. Onun yanında konuşmaya da çekiniyorum. O yüzden videoyu çekemedim. Böyle ufak tefek bir şeyler çektim. Ama olsun, sonuçta e, sildim, temizledim. E, mutlu oldu. E, bu da bana yeter zaten arkadaşlar. E, şimdi Yaman'ı uyutayım. Ben de birazcık dinleneyim arkadaşlar. Sonra tekrar görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. E, şimdi bugün yine arkadaşlar e, çarşıya gidiyoruz. Hem YouTube'dan paramız yattı, onu almaya. Hem birkaç işim var yine, e, onları halledeceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bizim e, çatıya çıktığımızda tavalarımız vardı, tepsilerimiz vardı. Bunu aşağı atmıştık bu e, hurdacıya vermek için, eskiciye vermek için. E, sonra dediler ki bunları değiştiriyorlar. Ya hani yerine yenisini veriyorlar ya da işte artık ederi kadar işte ne oluyorsa. Bugün onları <laughs> götüreceğim arkadaşlar. Bakalım bunların yerine ne alacağım. Aslında şöyle bir tane yumurta tavası falan istiyorum. Böyle küçük bir tane tava istiyorum.
Ya da e, böyle bir tık daha büyüğünü istiyorum. Bakalım. Götüreceğiz bakalım. İlk defa duydum ben de. E, ama yapılıyormuş bu. Götürüyor musun? Onun yerine yenisini falan veriyorlarmış. Şöyle ben de şey yapayım dedim. Onları halledeyim. E, Yaman'ı götürmeyeceğim. E, onu babaanneme bırakacağım arkadaşlar. Yaman hem işimi yapamıyorum onunla beraber. E, hem de erken gidiyoruz ya, sürekli çocuk şey oluyor. Ama çoğunlukla e, işlerimi halledemiyorum Yaman'la beraber. O yüzden dedim ki o evde kalsın. Mehmet'le gideceğiz biz de. Öyle arkadaşlar, şöyle koyduk. Şöyle koyduk. Öyle bakalım, ben de çok merak ediyorum arkadaşlar bunu. İnşallah alabilirim ama. E şöyle dediğim gibi yumurta tavası olursa küçük bir tane iyi olur. Bunu böyle ben bunu böyle Mehmet'e veririm. Böyle şeyleri asla böyle götürmem arkadaşlar. Bende böyle bir huy var. Değişik oluyorum. Şöyle çantam da hazır. Ben de şu şekil oldum.
Bu or, ordunun gücü gitmiş. Ordu böyle sahil boyunda kırka düşmüş işte.
Adam aynadan bizi görüyormuş. Evet.
Tamam da var da
Evet, yine şöyle neler aldık onlara bakacağız arkadaşlar. Ee, ay ne, Mehmet bunu bayağı iyi bağlamış yalnız. Şimdi geldik arkadaşlar, ee, şey vardı. Amcamların bu kızı falan gelmişti. Ee, onlarla beraber oturduk. Ay şöyle ciğer almıştım arkadaşlar. Kabataş'ın şeyi meşhur oluyor. Ondan karnımızı doyurmuştuk. Yaman'ı da almıştım. Yaman'a şöyle e, Nesquik aldım. Yanıma boşalttım. Şöyle hatta şeyin üzerine koyayım. Şöyle Nesquik aldım. Geçen gün burada şey yiyordu. Onu gördü, istedi. Şöyle sucuk aldım arkadaşlar. Bazen böyle kahvaltı yaparız diye. Ee, makarna aldım.
Sonra şöyle Yaman çok seviyor. Mısır aldım patlatmak için. Şöyle bir tuz almıştım. Bir tane e, yumurtamız var arkadaşlar ama şunu açamadığım için şey yapamıyorum. Çıkartamıyorum. Şöyle kısırlık bulgur aldım. Yaparız diye. Pirinç aldım. Ondan sonra macun aldım arkadaşlar. Diş macunu. Burada bir tane şey var. Ay bakalım. Bunu çok seviyorum demiştim arkadaşlar size. E, bisküvi vardı ya hani. Bir tane bisküvi aldım. Şöyle Yaman'a şeker aldım. Bisküvi şu. Şöyle bisküvi aldım. Yaman'a yine şöyle meyve suyu aldım. Ay patlamış herhalde bir tanesi. Böyle. Cips aldım. Yine bir dondurma. Yine böyle çikolata. Ciğer aldım. Şöyle çekirdek aldım. Şöyle Yaman e, muz aldım. Diğer meyveleri pek yemiyor. Bu sefer muz aldım arkadaşlar. Hem oradan alışveriş yapmadım. Buradan geçerken yapacağım. Şöyle iki tane de tahta kaşık aldım arkadaşlar. Tahta kaşıklar şey, e, burada tahta kaşık yoktu. Şeye sürmek de istemedim. O yüzden şöyle iki tane tahta kaşık aldım. Aslında bir tane almıştım. Sonra abi dedik iki tane verdi. Yarı fiyatı bilmem bir şeyler yaptı orada. <laughs> Ondan aldım. Şöyle arkadaşlar sürekli görüyordum. E, ama hiç denk gelmemiştim. Şu Glint var ya arkadaşlar, bu ara çok meşhur. E, çok da iyi çıkartıyor diyorlar bu tencere, e, tencereleri falan. Aldım. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Denerken de birazdan size göstereceğim. Çok merak ediyorum. İnşallah doğrudur. Bir de şöyle. Şöyle de kapaklı bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Şekerlikle şey yapamıyordum. Şöyle hoşuma gitti bu çilekli. Şöyle yakın göstereyim. Bunu aldım. Çok hoşuma gitti ama bu. Böyle bir tane şekerlik. Ya ben şeker kullanmıyorum ama hani gelen falan olduğu zaman şekeri koyuyorum. Bir daha da geri koymuyorum. Bu sefer kötü oluyor. İşte burada çok karınca da var biliyorsunuz. O yüzden bu hoşuma gitti. Bunu almak istedim. Sonra sabah götürdüğümüz o tavalar var ya arkadaşlar. Onun yerine bunu aldım. <laughs> Hatta daha fazla biraz da para verdim aslında. O iki tane götürdüğüm tencere elli T L yapıyor dedi. Evde yumurta tavam yoktu. Şöyle bir tane tava almak istedim yumurta yaparım diye. Bu da yüz elli T L'ymiş. Yani üzerine verdim. Bunu aldım. Şöyle küçük. Şöyle. Bakır bir tane var arkadaşlar ama bakır da kullanmak istemedim. Sürekli hani yanmasın şey olmasın diye. Babam onları böyle beğenip almıştı. iki üç tane daha vardı. Onlar biraz daha böyle oval şeklinde. Onları kullanmayayım dedim. Bunu aldım böyle.
Ee, öyle arkadaşlar, valla alışverişim de bu şekildeydi. Çok bir şey almadım zaten. Gezdik, dolaştık, sıcaktı. Sabah bir gittik, e, bu faturalarım falan vardı, onları ödedim. E, sonra e, teyzemin gelini aradı. Orada oturuyorlar zaten, artık biliyorsunuzdur. E, o aradı ne yapıyorsunuz falan diye. Oraya gittik, kahvaltı yaptık. E, sağ olsun. Allah razı olsun, böyle her gittiğimizde kahvaltıya denk geliyoruz ya da kahvaltıya çağırıyor. Kahvaltımızı yaptık. Sonra gittik market alışverişimizi yaptık. Aslında annemin bir tane kartı vardı, hediye çeki vardı. Onun şifresini bana göndermişti. Alışveriş yaparsın eve demişti. O yüzden aslında alışverişe gittim bir markete ama orada geçerli değilmiş. Başka bir yerde de deneyeceğim bakalım. İşte oraya gittik. Öyle bir alışveriş yaptık. Sonra diğer marketlere gezdik, dolandık. Sonra gelirken bir tane ciğer yedik karnımızı doyurmak için. Öyle arkadaşlar, yani bugün Yaman yoktu gerçekten, hani ben de rahat ettim aslında, yalan yok. Hani Yaman'la beraber gezerken o da çok yoruluyor, kucağıma alıyorum ya da bir şey alacağım zaman pek anlamıyorum ne alacaktım, ne yapacaktım diye. Ee, benim için de iyi oldu, Yaman için de iyi oldu. Sağ olsun babaannem de baktı. Ee, böyle bazen iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi işim de olduğu zaman götürdüğümde o çocuğa da eziyet etmiş oluyorum. Kendim de çok yoruluyorum. Yani böyle alışıp e, burada bırakmak bazen daha iyi oluyor. Öyle arkadaşlar, bugün de böyle bir zaman geçirdik. Ee, güzeldi, güzel geçti, eğlenceliydi. Bakalım e, şu şeyi denerken size birazdan yine çekerim. Sonra tekrar görüşürüz.
Ne derdi?
<laughs> Benim çocuğumun sefilliğine bakar mısın? Saçlarını falan hiç bağlatmamış arkadaşlar. Annem bağlayacak demiş. Bak ben sana ne aldım?
O araba.
İçinde bir şey var onların. Bak Dido da aldım sana. Dido istiyordun ya. Tamam açım. Önce bir saçını bağlayalım mı?
Ama
Evet. Benim şu bu şeyi getir, telefonumuzu da koyalım. Olur mu? Öyle çekelim. Değil mi anne?
evet.
Hı.
Şunu.
Üzüldüm.
Açtım.
Tamamdır. Gel önce bir saçını bağlayalım hadi. Hadi bebeğim. Oh benim oğluşum. Sen bugün beni özledin mi?
Ama nene orada bilmiyor ama ben aç, ben oldum açtım yüzüm, ben de seni dövdüm.
He, ben hastaneye gittim anneciğim. Birazcık hasta olmuştum. Sen de nenenle kaldın. Hiç ağlamadın değil mi? Niye ağlasın ki benim oğlum?
Evet.
Ben hemen geldim.
Şimdi ağladı sonra.
Oh. Aa, ağlama. Bakalım bunun içinde ne varmış.
Yok bak işi boş. Ama nene hepsi çıktı. Ben de ama boş işe.
Tamam bebeğim.
Dolduracağım. Şimdi yaptım.
Yap bebeğim. Ha, bunlar şey gibi herhalde.
Hı.
Dur bakayım anne.
Ay yemek.
Sürpriz yumurta gibi herhalde.
Ne?
Ha, şöyle içi arkadaşlar.
Hmm, yiyelim.
Yiyelim.
O ne?
Bilmiyorum kendim. Oyuncak işte bu.
Onu, onu çıktı.
Ay bu ne çıktı ya? Bir de böyle salladık, böyle dolu ağır bir şey gözük gözüküyordu.
Onu çek çek. Onu çek çek onu.
Çıka çıka bu mu çıkmış?
Hmm.
Güzel mi anneciğim?
Hı hı.
Afiyet olsun anneciğim.
Ne diyor ona?
Vallahi hiç anlamadım anneciğim. Pembe bir oyuncak.
Yine işi bol.
Bunları bileklik gibi bir şey herhalde. Neymiş bu? Hı. Ya pek de bir şey değilmiş. Boş bir şeymiş. Şöyle bileklik gibi bir şey. Kız şeyi bu ya. Ortaya bir tane. Şunu yapıştıralım.
Beğendim ben.
Beğendin mi anneciğim?
Hı hı. Ama beğendim ben.
Şöyle stickerları var. Yapıştıralım bari. Ama yoruldum arkadaşlar. Vallahi çok sıcak. Çok sıcaktı. O yüzden çekecek de aslında hiçbir şey yoktu. Baktık böyle şey yaptık ama zaten marketler dolu. Üç tane market var ama her girdiğin markette yarım saat bekliyorsun. O kadar dolu. Aslında bu Kabataş'ı bir, bir tık o yüzden sevmiyorum. Çok böyle dolu oluyor.
Anne.
Efendim.
Ne, nene onu, nene o, o beni demişim. Çektin sonra size çekti.
Şöyle bir şey çıktı içinden. Gel bakayım kolunu getir. Ay. Allah.
Anne, çık aşma torun taşını.
Efendim.
Ne bu bileti
<laughs> Öpeyim bir tane seni. Ama sen bana teşekkür ettin mi? Oh.
çekelim.
Afiyet olsun bebeğim. Ben seni öpeyim.
Bunu unuttum.
Unuttun tabii. Öpeyim bakayım.
Ben
Oh. Oh benim oğluma. Oh. Biz nasıl öpüyoruz birbirimizi? Bakın.
Oh.
Oh. Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Oh. Ya bizim öpüş stilimiz öyle arkadaşlar. Öpüyoruz böyle oh diyoruz, kokluyoruz.
Yani içinden doğru dürüst bir şey çıkmadı. Üzüldüm ama olsun. Şunları yapıştırsam Yaman oynamaz mı? Araba gibi oynasın işte. Neyse arkadaşlar ben şimdi onu açmasam iyiydi de bir şeyler yedireyim Yaman'a. Çok yoruldum ve başım çok ağrıdı. Birazcık dinleneyim. Annem bu da senin araban olsun. Hmm, ay gitmedi.
Evet ama
O dibimi de çekme o kadar.
Geç geç hadi.
Evet. Evet arkadaşlar birazcık yatıp uyumuşum. Ee, Mehmet'in motor sesiyle uyandım. Sonra baktım aşağıdan ses geliyordu. Babaannem şey yapıyordu. Odun falan kesiyordu. Ona birazcık yardım ettim. Topluyordu daha doğrusu. Kestirmiş. Onları topluyordu. Şöyle de üç araba bana verdi. Biz de geldik bunu buraya koyduk. Sağ olsun ben onun işini yaptım. O da bana <laughs> böyle odun verdi. Onları da <laughs> buraya getirdik koyduk arkadaşlar. Bakalım birazcık da odunu vardı ama ee, yorulmuştu. Onu da sonra yaparız dedi. Bıraktık geldik. Ben de şimdi bir çay yapacağım arkadaşlar. Ee, çay yapıp içelim. Mehmet falan yine böyle bir akşam toplanırız. Çay falan içeriz, bir şeyler yaparız bakalım. Birazcık yorgun da uykumu da alamadım arkadaşlar daha doğru dürüst. Dediğim gibi Mehmet'in motor sesiyle uyandım zaten. Böyle şu an başım bir ağrıyor. İnşallah çay falan içince yerine gelir. Ee, bu videomuzu da bu şekilde kapatmak istiyorum arkadaşlar. Daha fazla uzun olmasın. İnşallah beğenirsiniz. Yorum yapmayı, beğeni ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.